Çünkü bilgisayardan getirecek. Yok yok, unutmadım.
İlahi ya Rabbin Alemin, bizleri 12 imamlar orucunu tutmayı bizlere nasip ettiğin için sana hamdü senalar olsun. Peygamberime selat ve selam olsun. İlahi ya Rabbin Alemin, tuttuğumuz oruçları, çektiğimiz matemi dergâh izzetinde kabul ve makbul eyle. Bismillah, Allah Allah. Elhamdülillah, elhamdülillah, sümme elhamdülillah. Nimeti celülillah, bereket alülillah, şefaat eyle ya Resulullah. Soframıza bereket, vücudumuza sıhhat, dünyada kalanlarımıza selamet, ahirete gidenlerimize rahmet. Allahümme zid ve letenküs, bi hürmeti seyyidi mürselin, velhamdülillahi Rabbil alemin. Bedir'den Kerbela'ya, Kerbela'dan Çanakkale'ye tüm şehitlerimizin ruhları için ve yakın zamanda Hakk'a yürüyen, gerek yol babında, gerek görev babında Hakk'a yürüyen tüm şehitlerimizin ruhlarına bağışladık. Dergâh izzetinde kabul ve makbul eyle. Kalan sevabı da burada ellerini açmış, Yaradan'ına Allah Allah ve amin diyerek yalvaran tüm canlarımızın gelmiş geçmişlerinin ruhlarına bağışladık. Dergâh izzetinde kabul ve makbul eyle. Mürselin velhamdülillahi Rabbil alemin tüm gelmiş geçmişlerimizin ruhları için, dualarımızın kabulü için, lokmalarımızın kabulü için Allah rızasına El Fatiha. Kabul ve makbul eylesin. Ne niyetle verdinizse niyetleriniz kabul olsun. Nur iman olsun. İçindesiniz, biliyorsunuz. Devamlı değil mi? Neler oluyor? Hatta
Muharrem ayı dolayısıyla hazırlamış olduğumuz bu iftar, oruç açma programına hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Cenab-ı Hak niyetlerimizi kabul eylesin, oruçlarımızı kabul eylesin, ibadetlerimizi kabul eylesin. Bu Muharrem ayının İslam alemi için, insanlık için, Erzincan'ımız için hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Hususen Muharrem ayı içerisinde yaşanmış olan, özellikle peygamberlerin yaşamış oldukları o önemli günler bir tarafa, onlar aynı zamanda onları da idrak etmiş bulunuyoruz ama özellikle Ehl-i Beyt-i Resul'ün Kerbela'da şehit oluşları, Hazreti Hüseyin evladının şehit oluşlarını Biz derinden hissediyor ve Muharrem ayıyla birlikte oruçlarımızla, ibadetlerimizle, dualarımızla kulluğumuzu ifade ediyor ve hususen de Kerbela şehitleri olan Ehl-i Beyt'in şefaatlerine nail olmayı Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyoruz. Bunlar bizim Türk insanımızın, Anadolu insanımızın olmazsa olmazları, ortak değerleridir. Bizi biz yapan, birliğimizi, dirliğimizi, kardeşliğimizi pekiştiren, bu vatanı asıl vatan yapan esas unsurlardır. Bir daha bu duygularla birbirimizle kenetlenmemiz, birlik beraberliğimizi daha da pekiştirmemiz icap ediyor. Cenab-ı Hak vatanımızı, milletimizi bölüp parçalamak isteyenlere fırsat vermesin inşallah. Hazreti Hüseyin hak tarafı, hakikat tarafını ve istikameti, Allah'a kulluğu, iyiliği, merhameti temsil eder. Yezid ve taraftarları ise onlar da hırsı, iktidar hırsını ve hasetlerini, şöhretleri ve şehvetleri uğruna peygamberlerinin evlatlarını bile öldürecek kadar ileri giden grubu temsil eder. Bizler Alevisiyle, Sünnisiyle Hazreti Hüseyin taraftarıyız. Hazreti Ali'yi seviyor ve onun şefaatine nail olmak istiyoruz. Dolayısıyla biz merhamette, iyilikte, güzellikte Hazreti Ali ve Ehl-i Beyt'i taklit etmeye çalışıyoruz. Cenab-ı Hak bizi muvaffak eylesin. Ve biz de aynı şekilde o asrın Yezid'i ve diğer asırların bu asrın Yezidlerine de Cenab-ı Hakk'ın fırsat vermemesini niyaz ediyoruz. Ve özellikle şu yaşadığımız son günlerde de birliğe, beraberliğe, kardeşliğe daha da fazla ihtiyaç duyuyoruz. Cenab-ı Hak bizi, vatanımızı, milletimizi, devletimizi korusun, muhafaza etsin diyor. Saygı ve hürmetlerimi arz ediyorum. Ve
bugün Hazreti Hüseyin Efendimizin şehadetinin 1335. yıl dönümünü hep beraber eda ediyoruz. Çok şükür ki bugünlere bizi eriştirdin ya Rabbin Alemin diye dua ediyoruz. Ama o zaman belirli olan bir Yezid 10 Ekim 680 yılında Hazreti Hüseyin Efendimiz'i şehit etti. Ama ne manidardır ki 10 Ekim 2015'te de büyük bir katliam oldu. Ama o Yezidler belli değil. İnşallah Allahu Teala onların hakkından gelir. O yetimlerin, o zalim, o yetimlerin, o annelerin ağlama ahlarını onlardan mislisiyle çıkarır. Gene de diyoruz ki Allah onları ıslah etsin diyorum. Ve çok kısa olarak diyorum ki buraya geldiğiniz için, bizi burada yalnız bırakmadığınız için hepinize çok çok teşekkür ederim. Özellikle dedelerime, hocalarıma. Şunu da söylemek istiyorum. Bu milletin ilerlemesi için hocalarımızla dedelerimize çok iş düşüyor.
Ayrım yapmıyorum. Sünni kesimi hocalarımız, Alevi kesimini de dedelerimiz yönlendirecek ve şöyle yapacaklar. Alevi dedeleri Aleviliği Sünni kesimine, Sünni hocalarımız da Sünniliği Alevi kesimine anlatacaklar. Aşure olacağız hep beraber. Önümüzde aşure günleri var, onları da yaşayacağız. Aşure gibi hep beraber kaynaşacağız. Hep beraber orada birlik beraberlik içinde olacağız. Ve son olarak diyorum ki Hazreti Şah, Allahu Teala bizim birlik beraberliğimizi daim etsin ve Allah da hepinizden razı olsun. Sağ olun, var olun.
Bu iftara iştirak ettiğinizden dolayı hepinize de teşekkür ediyorum. Bizim birlik ve beraberliğimizin en güzel örneklerinden bir tanesi bu. Erzincan demek, Türkiye demek, Erzincan demek, bütün İslam aleminin yaşadığı coğrafya demek. Küçültün bütün dünyadaki İslam alemini, Erzincan'da hepsini bulursunuz. Küçültün Türkiye'yi, Erzincan'da hepsini bulursunuz. Alevi hemşerilerimiz, Sünni hemşerilerimiz ve diğer tüm kardeşlerimizin harmanlandığı bir yerdir Erzincan. Erzincan'da huzur bozulursa bütün Türkiye'de huzur bozulur. Erzincan'da huzur bozulduğu anda dünyanın huzuru bozulur. O nedenle Muharrem ayı nedeniyle Cenab-ı Allah hepimizin birlik ve beraberliğini, kardeşliğini daim eylesin diyorum. Hazreti Hüseyin Efendimizin şehit oluşundan bugüne kadar kaybettiğimiz tüm canları, tüm şehitlerimizi de rahmetle anıyorum. O gerçekten İslam aleminin en büyük önderlerinden bir tanesiydi. O haksızlığa karşı dik duruşuyla zaten bütün İslam alemine bir mesaj vermişti Kerbela'da. Biz o mesajı aldık ve o günden bugüne kadar Hazreti Hüseyin Efendimizin şehit edenlerin isimlerini asla çocuklarımıza bugüne kadar koymadık. Bundan sonra da koymayacağız. Biz Erzincan'da birlik ve beraberliğimizi her zaman olduğu gibi en üst seviyede tutacağız. Türkiye'deki diğer illere de ve dünyadaki bütün Müslümanlara da örnek olarak bir mesaj vereceğiz. Diyeceğiz ki gelin Erzincan'da birliği, beraberliği, kardeşliği, birbirine karşı saygıyı, sevgiyi görün diyeceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle Muharrem ayını cani gönülden kutluyorum.
Öncelikle Sayın Valimizin saygı ve selamlarını iletiyorum. Kendisi başka bir program olduğu için katılamadı. O da bu birlik ve beraberliğimizi, bu orucumuzu birlikte paylaştığımızı ve sizlere en büyük saygı ve hürmetlerini gönderdiğini söyledi. Ben de bunu iletmek isterim.
<clears throat> Daha önceki konuşmalarımızda da belirtildiği üzere buradaki oruç açma veya iftar bir birlik ve beraberliğin de simgesi. Baktığım zaman bütün önde gelen kişiler, dedelerimiz, hocalarımız hep beraber aynı masa etrafında birlikte yemek yedik, birlikte iftar açtık, birlikte matemimizi paylaştık. Bu herhalde biraz önce başkanımız da söylediği gibi bütün Türkiye'ye, bütün dünyaya bir mesaj ve bütün Türkiye'de bu birlik ve beraberliğin Erzincan'da nasıl yaşandığının bir göstergesi. Umarım inşallah bu zor günler geçiriyoruz ve bu zor günler geçirdiğimizde bu birlik ve beraberliğimiz bütün Türkiye'mize örnek olur. Bu matemimiz belki de birlik beraberliğimizin gerçekleşmesi açısından da en önemli kaynak noktalarından biri olur. Bizler Hz. Muhammed'imizin ve onun soyundan gelen insanların şefaatine nail olmak en büyük dileğimiz. İnşallah Allah onu bize nasip eder. İnşallah iyiliği, güzelliği temsil eden Hz. Hüseyin'in şehadetini anma için, tören için buradayız, anma için düzenlenen iftarda birlikteyiz. İnşallah bu dediğimiz gibi birlik ve beraberliğimizin daimi olur. İnşallah hep beraber Erzincan'ımızı ve Türkiye'mizi de güçlü kılarız. Hepinizi bu duygu ve düşüncelerle saygıyla selamlıyor. Hep